Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. on iki Eylül iki bin yirmi beş saat yaklaşık yirmi bir sularında ekran karşısına geçtik. E, T V elli beş ekranlarında e, bugün neler oldu, yarın neler olacak? E, bunları e, sizinle bir sohbet havasında e, konuşmak istedik. E, ve e, öncelikle şunu söyleyelim, haberlerimizi biz e, yeni haber kanalımız, haber e, sitemiz, T V Haber'in, T V elli beşin haber sitesinden alıyoruz. Lütfen siz de sürekli olarak takip edin. Samsun'da birbirinden güzel haber siteleri var. Hepsine saygımız sonsuz. Biz de bu şeyin içerisinde, bu alanın içerisinde w w w nokta t v elli beş nokta t r adresindeyiz. T V elli beşin haber sitesi gibi düşünebilirsiniz bu e, adresi. Tekrar ediyorum: w w w nokta t v elli beş nokta t r. E, şimdi arkadaşlar, e, günün en önemli haberi Samsun'da Şerif Ndiaye'nin Samsunspor'a transferiyle ilgili gelişmeler. E, spor e, transfer dünyasını daha doğrusu çok yakından takip eden iki e, gazeteci Niyazi Öndaş ve Ertan Süzgün'ün X paylaşımlarıyla e, konu e, gündeme geldi. Samsunspor, Kızıl Yıldız'da forma giyen, Sırbistan Ligi takımlarından e, Kızıl Yıldız formasını giyen, daha önce e, Türkiye Ligi'nde de Göztepe ve Adana Demirspor formalarını giymiş olan, kendini burada da kanıtlamış, Sırbistan'da da kanıtlamış bir oyuncu olan Senegalli santrafor Ndiaye'yi transfer etti. Bu transferin ne şekilde olduğunu bilmiyoruz. Kiralık mı yoksa sözleşmeli mi? Bununla ilgili çeşitli spekülasyonlar var. Bu konuya değineceğiz. Geçen sezon Sırp Ligi'nde yirmi bir gol atan Ndiaye, bin dokuz yüz doksan altı doğumlu ve bir doksan boyunda bir santrafor. beş kez de Senegal milli takımı formasını giymiş. Şimdi bu hem Samsunspor hem de Samsunspor'da transfer ki Antalyaspor maçı da var. Bu karşılaşmalarla ilgili ayrıntılara birazdan geçeceğiz ama bugün şehrimizde iki önemli gelişme oldu. Çok kısaca onlardan da bahsedip tekrar Samsunspor dosyasına geri döneceğiz. Bunlardan birincisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Halit Doğan'ın acı günü. Ee, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'ın hayatını kaybeden kayınvalidesi Kadriye Sönmez bugün çarşambada son yolculuğuna uğurlandı. Rıdvan Paşa Camii'nde e, öğle namazına mütakip kılınan e, cenaze namazından sonra merhume Kızılot Mahallesi Kavaklar Aile Kabristanlığı'nda toprağa verildi. Allah rahmetiyle muamele eylesin e, Sayın Başkan'a, sevenlerine, yakınlarına e, başsağlığı dileyerek e, Bir kez daha Allah rahmet eylesin diyelim. Bir diğer önemli konu, biraz son derece can sıkıcı. Hani cenazeden daha can sıkıcı ne olabilir? Bu da oldukça can sıkıcı. Samsun'da öğrenci servisi kurşunlan, kurşunlandı. Yani şaka gibi ama kötü bir şaka. Canik ilçesi Uluçayır mahallesinde Karamanlar mevkiinde sabah saatlerinde öğrenci servisine düzenlenen pompalı tüfekli saldırıda biri öğrenci, iki kişi yaralandı. Saldırıda sürücü Aydın A ile okula giden sekizinci sınıf öğrencisi kızı E A. O da on iki yaşındaymış. Yaralanmış. E, yaralı baba ve kız ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınmışlar. E, ve e, olaya karışan e, suçlunun aranmasıyla ilgili de çalışmalar biz e, bu videoya girdiğimiz sırada devam ediyordu. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. E, nasıl böyle bir şey olabilir? Yani bir e, öğrenci servisine e, saldıracak kadar, silah sıkacak kadar nasıl e, alçalabilir bir insan bilemiyorum. Yani başka bir ifade e, aklıma gelmiyor. E, yaralılara e, geçmiş olsun diyelim ve e, sorumluların da bir an evvel e, adli e, işleme tutulmak üzere yakalanmasını talep ettiğimizi belirtelim. Bu iki tatsız gelişmeden sonra tekrar Samsunspor dosyasına dönelim. E, nerede kalmıştık? Şerif Ndiaye diyorduk. E, Ndiaye yirmi dokuz, işte yirmi dokuz buçuk, hani otuzuna merdiven dayamış bir oyuncu. Bugüne kadar iki yüz yetmiş beş resmi maça çıkmış, yüz altı tane gol atmış bunlarda. Evet bakın iki yüz yetmiş beş maç, yüz altı gol. E, bir santrafor için oldukça iyi bir ortalama. E, yirmi dokuz tane de asist yapmış bu e, süreç içerisinde. Yani doğrudan skora etki yapan, ortalama iki maçta bir yaklaşık olarak skora mutlaka etki yapan oldukça önemli bir oyuncu Ndiaye. Ee, Kızıl Yıldız formasıyla tam seksen dokuz maça çıkmış ve bunlarda kırk tane gol atıp on iki tane asist yapmış. Son derece formda. Daha önce Türkiye Ligi'nde Göztepe'de yetmiş üç maçta yirmi dört gol beş asistle oynamıştı. Ee, ve Adana Demirspor'da da yirmi maçta on üç gol beş asist ile oynadı. Göztepe'de biraz e, şeyi hani ne diyelim iki maçta birden biraz aşağıda, her üç maçta bir tane gol atmış. İşte e, arada asist de yapmış. Ama e, Adana Demirspor'da yirmi maçta on üç gol. E, Kızıl Yıldız'da seksen dokuz maçta kırk gol. E, gerçekten önemli e, asistler bunlar, önemli e, goller, önemli skora e, etki etmeler. E, ve avantajı Türkiye Ligi'ni biliyor. Hem olgun bir futbolcu, hem Türkiye Ligi'ni biliyor, hem e, ligde, Sırp Ligi'nde dört beş maçlık bir şeye de var. Hani oynamışlığı da var. Dolayısıyla hazır geliyor. Öyle hani idmansız e, da değil. E, şimdi Bir diğer not, hani hep deniyor ki işte ya işte transfer ettik ama e, Avrupa Kupalarında oynatılamayacak. Bununla ilgili de bugün e, bir e, U E F A'dan bir karar çıktığına dair bir bilgi düştü basına. Teyite muhtaç ama muhtemelen doğru bir bilgi bu. Bir futbolcuyu daha takımlar e, verdikleri listede değiştirme hakkı almış durumdalar. Muhtemelen listeye gelebilecek. Yani listedeki oyunculardan bir tanesi sakatlık ya da e, işte sürekli sakatlık ya da benzeri bir durum e, nedeniyle takımdan e, ayrı düştüğüne dair rapor edilirse yerine bir oyuncuyu e, rapor edebiliyor, alabiliyor e, takımlar e, gelen bilgilere göre. Bu durumda e, Şerif Ndiaye e, muhtemelen açıklanan listeden bir oyuncunun düşürülmesiyle yerine e, konarak e, kadroya dahil edilebilecek ve önümüzdeki karşılaşmalarda Avrupa Kupalarında da muhtemelen eğer bu bilgi doğruysa Şerif Ndiaye'yi izlemeye e, devam edeceğiz. E, Şerif Ndiaye e, bitiriciliği çok yüksek bir oyuncu. E, hava toplarında biraz iyi. bir doksan boyu var. Ama o bir doksan boyuna rağmen hantal bir oyuncu da değil. Hareketli, e, işte fuleli bir oyuncu. E, şeyle Marius'la arasında şöyle bir fark var. Marius skorer bir oyuncu değil. E, ama ön alan baskısına daha müsait bir oyuncu ve fuleli bir oyuncu. Ndiaye e, evet o da kısmen o, o boyuna rağmen biraz e, hani Marius kadar olmasa da e, fuleli bir oyuncu. E, tıpkı Marius gibi pivot oynayabilen, e, sırtı kaleye dönük de oynayabilen bir oyuncu. Hava toplarına hakim. Fakat e, Ndiaye e, Marius'a göre daha skorer bir oyuncu. Fakat Marius ön alan baskısında top kazanmayı daha çok bilen bir oyuncu. Dolayısıyla iki oyuncu arasında hani Ndiaye daha skorer, e, şey ise daha ön alanda pres yapan e, tarzda oyuncu. Dolayısıyla iki oyuncu birbirine yakın özelliklere sahip olmakla birlikte aslında birbirini de yedeklediğinde farklı e, niteliklere de sahip e, birer oyuncu olduğunu kolayca söyleyebiliriz. Şimdi Ndiaye dosyasına şöyle bir ara verelim ve Samsunspor Antalyaspor karşılaşmasına e, biraz e, bakalım. Çünkü ligin e, Süper Lig'in beşinci haftasında oynanacak olan karşılaşma on üç Eylül Cumartesi günü e, saat on yedide oynanacak. Bein Sport ekranlarında canlı olarak yayınlanacak ve maçın hakemi ise son zamanlarda artık Süper Lig'de birçok önemli maçta gördüğümüz Arda Kardeşler e, olacak. Puan durumuna göz atacak olursak Samsunspor dört maçta iki galibiyet ve bir beraberlik aldı. Bir maçı da ertelendi. Dolayısıyla aslında üç maçta yedi puan ile altıncı sırada. Yani diğer takımların dört maç oynadığı yerde Samsunspor'un üç maçı var. Yani diğer takımlar Avrupa Kupalarında oynayan takımlar hariç diyelim. Antalyaspor ise dört maça çıktı. Bunlardan iki galibiyet, iki mağlubiyetle altı puanda ve bizim hemen bir sıra gerimizde aslında puan cetveli yönünden hemen arka arkaya sıralanıyoruz. İki takım arasındaki son beş maça baktığımızda en son geçen sene beş Nisan'da Antalyaspor Samsunspor'u Antalya'da iki bir mağlup etmişti. Buna karşılık geç evvelki yıl dört Kasım tarihinde oynanan maçta iki bin yirmi dörtte Samsunspor Antalyaspor'u iki sıfır yenmiş. Yine Aralık iki bin yirmi dörtte de yine Samsunspor'un Antalyaspor'u Samsun'da iki sıfır yendiğini görüyoruz. iki bin on beşte daha eski bir karşılaşma var. Bu karşılaşmada da Samsunspor Antalyaspor'a kendi sahasında altı üç gibi böyle bol gollü bir skor, skorla mağlup olmuş. Türkiye Kupası'nda da yine sekiz yedi Samsunspor aleyhine biten bir başka karşılaşma var. Yani geçmişte bol gollü maçlar da var ama son üç maç öyle değil. Ve iki takım arasındaki karşılaşmada bu karşılaşmayı kazanan tarafın hani diğerine göre bir avantaj elde edeceğini söylemek mümkün. Antalyaspor ola ki deplasmanda kazanmayı başarırsa kendini Samsunspor'un önüne atmış olacak maç fazlasıyla da olsa. Ama Samsunspor kazanırsa Antalyaspor'u bir hayli geriye itmiş oluyor. Şimdi bu, burada şimdi şöyle bir durum da var. Samsunspor'un önümüzdeki üç maçı kendi sahasında arka arkaya işte Antalyaspor'la oynayacak. Daha sonra çarşamba ve pazar günü iki maçı daha var. Bu üç karşılaşma Samsun'da olması bir avantaj ve hani başaltı takımlarla oynanan karşılaşmalar. Bu maçları kazandığı takdirde yedi puanın üstüne dokuz daha eklersen on altı puana çıkıyorsunuz ki gelecek pazar akşamı e, Samsunspor'un puan cetvelindeki yerine e, herkes gıptayla bakabilir. Yani o noktaya da gelebiliriz maç eksiğine rağmen üstelik. E, değerli izleyiciler, e, yarınki karşılaşma öncesinde Samsunspor'un tek eksiği aslında Emre Kılınç gibi gözüküyor. Ee, Emre e, sağ el tarak kemiğinden ameliyat oldu. Geçmiş olsun diyelim. E, yani canla başla oynayan bir oyuncu ama çok sakatlanıyor. Biraz da şeye bağlı, onun o efor sarf etme gayretine de bağlı olarak biraz da şanssız tabii. iki üç hafta belki de biraz daha uzun bir süre e, forma giyemeyecek Emre. Fakat e, Emre Kılınç'ın yerine e, transfer edilen Tanguy Coulibaly'nin yarın forma giymeye hazır olduğunu e, teknik direktör Thomas Reis da söyledi. Övgüyle de bahsetti kendisinden. E, ayrıca işte bu üç maçlık e, maraton nedeniyle ben Mendes ve Borevkovic'in de, de yeni transferler e, yarınki karşılaşmada e, rotasyonda sonraki maçlarda süre almaya başlayacağını düşünüyorum. E, Emre Belözoğlu'nun çalıştırdığı Antalyaspor'da ise yeni transfer fil dişi sahilli oyuncu Yohan Boli e, takımla ilk antrenmana çıktı. Oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz. Hocanın tercihi. Ama Akdeniz temsilcisinde Erdoğan Yeşilyurt, Veysel Sarı, Doğukan Sinik, Hüseyin Türkmen, Bahadır Öztürk, Dario Saric gibi çok sayıda sakat oyuncu var. Bu oyunculardan geri dönebilenler olup olmadığını maç saatinde göreceğiz. Ee, Samsunspor işte dediğim gibi üç maçı var üst üste. Önce Antalyaspor'u ağırlayacağız. Çarşamba günü Kasımpaşa'yı, pazar günü de bir diğer İstanbul takımı Karagümrük'ü misafir edeceğiz.
Biraz önce söylediğim gibi içerideki bu üç maç kayıpsız geçilir ise gelecek hafta sonu herkes altı maçta on altı puanla zirve yarışında çok üst bir konuma gelmiş olan, lider olur mu bilmiyorum ama üst düzey bir konuma gelmiş olan Samsunspor'u konuşur duruma gelecek. İnşallah da öyle olur. Ben bir hayli de ümitliyim, onu söyleyeyim. Şimdi aslında buna benzer üç maçlık seri dönemeçleri biz çok yaşayacağız. Bu üç maçın arkasından bir hafta sonra Gaziantep deplasmanına gideceğiz. Sonra iki Ekim'de Varşova deplasmanı var. beş Ekim'de de Fenerbahçe maçı var. Yani arka arkaya oynanacak üç tane yine önemli maç. Deplasman Gaziantep, deplasman Legia Varşova Avrupa, sonra içeride Fenerbahçe ki muhtemelen bu karşılaşma Fenerbahçe maçı hani zirvedeki takımların maçı gibi olacağı için bir hayli de hani ilgi görecek. Şimdi bu dönemeçler tabii ki zor dönemeçler ama genişleyen kadro avantajı var. Geçen sene son derece dar kadroyla gelen bir başarıya karşılık şimdi geniş bir kadro, daha Thomas Reis'in alternatifleri daha fazla ve bu serilerin ilk karşılaşması olacak olan Antalyaspor maçı öncesinde ben son baktığımda yaklaşık on dört binin biraz üstündeydi galiba satılan bilet sayısı. Maç saatine kadar da yirmi binin üstüne çıkacağını ümit ediyoruz. E, tabii taraftar desteği gerçekten önemli değerli izleyiciler. Biliyorsunuz Başkan Yüksel Yıldırım bu sene elinden geleni yaptı, Allah'a var. Yani güçlü ve alternatifli bir kadro kurdu. Bundan daha iyisi mümkün mü? E daha fazla para harcarsanız mümkün olabilir ama çok daha fazla para harcayarak e, başarı elde edilmenin de garantisi yok. İşte Adana Demirspor örneğini görüyorsunuz. Bugün nerelerde olduğunu görüyorsunuz. Biraz e, aklı başında gitmek lazım. E, hem bütçeyi doğru kullanmak hem de doğru kadro yapmak. Hocanın istediği tarzda bir kadro yapmak lazım. Ben başkanın e, eleştirilecek birçok yeni yönü olabilir ama iyi niyetinden hiç şüphem yok. Kurduğu kadroya da ben e, bu sene hani e, ümitle bakıyorum. Onu da belirteyim. E, dolayısıyla e, taraftara da gerçekten önemli görev düşüyor. Bizler tribünde olmalıyız ve desteklemeliyiz e, takımımızı e, diye belirtiyorum. Ee, bakalım Ndiaye transferiyle ilgili şu dakika itibaren e, ben yayına girdiğim saat itibariyle henüz e, Samsunspor'dan resmi bir açıklama yoktu ama gayri resmi açıklamalar ve basına düşen bilgiler e, bu oyuncunun bazı kaynaklara göre kiralık, bazı kaynaklara göre dört yıllığına sözleşmeli, bazı kaynaklara göre işte kiralık ama satın alma garantili gibi e, bir sözleşmeyle Samsunspor'a katıldığını söylüyor. Eyüp Aydın Galatasaray'dan o da gelecek deniyor. O da geldiği takdirde takımın son eksiği olan merkez orta sahada işte Celil Yüksel'in ve Makambu'nun alternatifi olabilecek bir üçüncü oyuncu eksikliğini bu genç futbolcu kardeşimiz büyük ölçüde tamamlayacaktır. Ben e, Programı kapatırken e, hem e, T V elli beşin haber sitesi w w w nokta t v elli beş nokta t r'yi takibe almanızı, arada bir e, gün içerisinde haberleri çünkü çok sık güncellemeye çalışıyoruz. E, orayı e, izlemenizi rica ediyoruz. Samsun'un kuzeye açılan, e, yani daha doğrusu kuzeyden e, Samsun'dan açılan bir haber kapısı olarak e, görüyoruz. Biraz e, yerel ama e, yerel olduğu kadar da ulusala açılmaya çalışan bir e, anlayışımız olacak. Bizi desteklemenizi tabii talep ediyoruz. Desteklerken e, kanalımıza da tabii abone olursanız ayrıca e, mutlu oluruz. E, yine YouTube katıl özelliği üzerinden bizi desteklerseniz, biz e, Samsun için uğraşıyoruz. E, biz de e, daha çok e, bir şeyler yapabiliriz sizlerin desteğiyle. E, bizi heveslendirin diyerek yayınımızı kapatıyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.